Merhaba arkadaşlar. Notumuza kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi manyetik alan içerisinde akım taşıyan iletkeni biraz analiz edelim arkadaşlar. Ee, bahsetmiştik fakat burada farklı e, yönlerinden bahsedilerek devam edelim. Şimdi ne demiştik? Sağ el kuralına göre arkadaşlar bir iletkenin içinden akım akıyor ise o iletkenin e, etrafında oluşan manyetik alanın yönünü sağ el kuralı ile belirliyorduk. Burada bizim baş parmağımız iletkenden geçen akımın yönü, işaret parmaklarımız ise oluşan manyetik alanın yönünü hakkında bize bilgi veriyordu arkadaşlar. Bakın burada bir iletkenimiz var. İletkenin etrafında oluşan B manyetik akımımız yine sağ el kuralı ile gösterilmiş şekli mevcut. Ve bir de ne demiştik arkadaşlar bunu? Hmm. Jeneratör konularını anlatırken akımın yönü hakkında bir ok hayal edin demiştik. Ok eğer arkasından baktığımızda iz düşümü olarak artı olarak arkasını göreceğiz. Bu sefer neyi düşünüyorduk arkadaşlar? Akım yönü bizden bilgisayar ekranına veya tahtaya doğru aktığını düşünüyoruz. Eğer nokta şeklinde ise iletkenin içine bir nokta koyduğumuz zaman ise ekrandan, tahtadan veya bizlere doğru bir akım akışı ne oluyordu? Gerçekleşiyordu. Bakın bir devre üzerinde analiz edecek olursak arkadaşlar, normalde bir devrede artıdan eksiye doğru bir akım akışı söz konusudur. Burada akım yönünü biliyoruz. Nedir? Artıdan eksiye doğru gidiyor. Ben, ben bu akım yönünü sadece bildiğim için sağ el kuralı uyguladığımda bakın manyetik alan yönü şekilde saat yönünün tersinde olacak şekilde ne yapıyor? Buradaki şekilde üretiliyor. Yine devam edecek olursak biz bir tane iletkenden bahsettik. Peki bu iletken sayısını artırırsak nasıl olacak? Bakın bu bir tane iletkendi, akım yönümüz ve manyetik alan şiddetimizdi. E, bu iletkeni şu şekilde halka şeklinde yapacak olursak ne olur? Halka şeklinde yaptığımızda yine ne olacak? Her birinin etrafında bakın şu şekilde ne olacak? Küçük küçük halkalar olacak. Bu e, tek bir kesit olarak düşündüğümüzde bakın şu şekilde ne oluyor? Halkalar oluyor ve bu şekilde devresini havadan tamamlamak istiyor. Bakın havadan devresini tamamladığı kısımlar küçük. Burası önemli bakın. Bunlar küçük. Yani e, en yakın, en yoğun olduğu bölgelerde havadan devresini tamamlayabiliyor. Fakat diğerleri bakın devresini tamamlayamıyor. Neden? Çünkü e, ne demiştik? Havanın manyetik geçirgenliği en düşük malzemelerden biriydi.
Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar biz bir tane iletken, yani bir tane iletkeni bobin şeklinde, halka şeklinde yaptığımızda bir şekilde oluyordu. Peki ben bunu artırırsam, yani daha çok spir veya daha çok katmanlı bir iletken oluşturursam, burada ne oluyor bakın arkadaşlar. A şeklinde baktığımızda N'den S'e doğru bir ne oluyor arkadaşlar? Kutupsal gösterim. Yani bu sabit mıknatıs olduğunu düşünelim. Sabit mıknatısta da nedir arkadaşlar? N'den S'e doğru bir manyetik alan çizgisi oluşuyordu. Peki ben aynısını bobinle elde edebilir miyim? Bu nedir? Sabit mıknatıs. Bu nedir arkadaşlar? Bobin. Ben elektromanyetik prensibine göre ne yapacağım? Aynı mıknatısı elde edebilirim. Evet, bakın burası önemli. Doğru akım makinelerinde alan sargısını işte küçük uygulamalarda genellikle ne yapıyorduk? Sabit mıknatıslar ile gerçekleştirebiliyor iken büyük motorlarda ise arkadaşlar alan sargısını siz alan manyetik alanlı arkadaşlar ne ile yapıyorsunuz? Bu şekilde bobinler ile yapıyorsunuz. Bobinler ile nasıl yapıyoruz? İşte az önce bahsetmiş olduğumuz sağ el kuralının birden fazla iletkenin halka şeklinde birleştirilerek e, oluşturulmasıyla sağlanıyor. Eğer bu boş ise, yani bu bakın yine ne yapıyor? Havadan N ve S kutbuna olacak şekilde devresini tamamlamak istiyor. Eğer siz bunu bir nüve ye alacak olursanız ne demek bu? Yani manyetik geçirgenliği çok çok daha iyi olan bir malzeme havadan ne yapıyordu? Devresini tamamlayamıyordu. Ama ben buna yardımcı olabilecek bir malzemenin üzerine sarar isem ki bakın bir transformatör nüvesi, ne demiştik bunlara? Çelik, silis saçlardan oluşan bir kol olarak ifade etmiştik. Bu koldan ne yapıyordu arkadaşlar? Ben buraya bir enerji uyguladığımda bakın şu şekilde manyetik alan yukarıdan aşağıdan yukarı olacak şekilde bakın burada temsil olarak gösterilmiş. Dikkat edecek olursak bakın burada e, transformatörün e, kolunda bir şey var. Hava aralığı var. Bu hava aralığı arkadaşlar ne yapılmış? E, hava aralığından dolayı ne oluyor arkadaşlar? İster istemez oradaki e, bir kaçak akılar söz konusu. Yani siz buradan yüz birimlik bir fi akısı gönderdiğinizde karşı tarafa maalesef yüz birimlik geçemiyor diye kabul ediyoruz. Neden? İşte bir kısmı havadan devresini tamamladığı için etkisini azalıyor diye ifade ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, tabi bu manyetik alan prensibini bulanlar arkadaşlar e, Faraday e, olarak ifade ediliyor. Tabi e, Joseph Henry de aynı dönemde e, birbirlerine haberi olmadan çalışıyorlar. Onu ileride bahsedeceğiz. Şimdi Faraday deneyinde şöyle bir e, uygulama var. Bakın bu bir Faraday diski. bin sekiz yüz otuz bir yılında Michael Faraday tarafından yapılan bir disk. Bununla neyi ifade ediyor ve biz bunu günlük hayatta nasıl kullanıyoruz? Şimdi arkadaşlar burada bir disk. Bu diskin özelliği şu. E, ferromanyetik bir malzeme. Bu çelik olur, demir olur, alüminyum olur ki e, genellikle alüminyumdan yapılıyor. Nedenini söyleyeceğiz. Alüminyum bir disk. Şu şekilde bir disk. Ve burada da bakın A dediği bir, şurada ne var? Mıknatıs var. Bir mıknatıs grubu var. Şimdi arkadaşlar burada e, siz bu şurada bir kol var. Siz bunu çevirdiğinizde arkadaşlar, buradaki diski çevirdiğinizde e, ne olacaktır arkadaşlar buradaki diski çevirdiğinizde? Burada sabit mıknatıs var. Burada da bir halka şeklinde ne var? E, ferromanyetik olan ve iletken olan bir malzeme var. Şimdi biz neyi biliyorduk? E, değişken manyetik alan içinde kalan bir iletkende gerilim indüklenir. Aynı cümleyi belki yüzlerce kez söylemişimdir fakat hepsi aynı prensiple çalışıyor. Eğer iletken kısa devre ise veya bir yük bağlı ise ne oluyordu? Bu iletkenden akım akıyordu. Şimdi buraya bakacak olursak arkadaşlar, burada nedir? Bakın bir halka. Bunları bir sürü şu şekilde iletken, halka şeklinde iletken olarak düşünebilirsiniz. Yani şuradan başlayıp buraya kadar olan bir kısa devre iletken olarak düşünelim. Şimdi burada bir sabit mıknatısım var ise ben bu iletkeni hareket ettiriyor isem Lenz kanununa göre ne oluyordu arkadaşlar? Bu iletkende bir gerilim yükleniyordu. Dikkat ederseniz bu iletken halka şeklinde. Bu halka şeklinde olduğu için ne olacaktır arkadaşlar? Kısa devre demek. Kısa devre ise bu iletkenden akım akacak. Yani buradaki diskin içinden bir akım akacak. İşte bu akıma biz Foucault akımları denir veyahut da girdap akımları denir. Bu akım arkadaşlar ne olur? Eğer bu iletkende gerilim yüklenip, yani bu diskte gerilim yüklenir, kısa devre olduğu için akım akar ise ne olacaktır arkadaşlar? Buradaki diskte şunu göreceğiz arkadaşlar. Bu ilet, diskin etrafında da bir manyetik alan oluşacak. Evet, ilginçtir. Siz burada e, mıknatısınız var. Buradaki diski çeviriyorsunuz. Bu diskin etrafında şu şekilde küçük küçük halkalar şeklinde ne olacak? Manyetik alan oluşacak. Peki bu manyetik alan ile ana sabit manyetik akan, akı nedir arkadaşlar? Birbirine ters yöndedir. Birbirine ters yönde olduğu için arkadaşlar bu disk zorlanmaya başlayacak. Bunu şöyle örnek verebiliriz ki bunun deneyini de yapıyoruz arkadaşlar. Bir alüminyum diski alıp elinizde bir kalemin ucunda çevirin.
Örneğin bu e, bir on beş yirmi saniye boyunca çok rahatlıkla dönüyor ise siz bunun altına işte yaklaşık bir santim, yarım santim yaklaşacak şekilde e, çevirdikten sonra bir mıknatıs mesela yaklaştırın. O artık hızlı bir şekilde sanki birisi frenliyormuş şeklinde fren etkisiyle birlikte yavaşlar. İşte bu yavaşlamasının sebebi arkadaşlar tamamen budur. Lenz kanununa göre değişken manyetik alan içinde kalan bir iletkende gerilim indüklenir. İletken kısa devre ise akım akar. Akım aktığı için de etrafında manyetik alan oluşur. Bu manyetik alanda arkadaşlar az önce bahsetmiş olduğumuz mıknatısın kendi gerilimini indükleyen e, mıknatısa ters bir yönde ne olur? Aslında bir nevi bu disk e, buradaki manyetik alana ihanet ediyor. Onu kullanarak gerilim indükleniyor, indükliyor. Fakat ona zıt yönde de bir e, manyetik alan oluşturuyor arkadaşlar. Tabi bunların hepsi etki tepki olayından oluyor. E, eğer o tepki olmasaydı bu sefer ne motor dönerdi ne de elektrik üretirdik arkadaşlar. Şimdi bu Faraday diski. Peki biz bunu e, az önce bahsettim. Bir, neden alüminyumdan üretiyoruz? E, ve günlük hayatta nerede kullanıyoruz? Günlük hayatta arkadaşlar Foucault fren olarak belirt, e, kullanıyoruz. Foucault fren olarak e, laboratuvarlarımızda da bunu kullanıyoruz motoru frenlemek için. Foucault frenlerde arkadaşlar şu e, asansör uygulamalarında kullanıyor. Ne gibi? İşte frenleme amacıyla, elektriksel frenleme amacıyla kullanılıyor. Örneğin asansörün veya bir redüktör grubunda bağlı bulunan bir dişli dönüyor. Siz dişliye şekilde bir halka bağlar iseniz arkadaşlar herhangi bir sürtünme yok bakın arkadaşlar. Etrafına bir bobin grubu koyup şu şekilde bunun sabit mıknatısı ile bobin grubu olduğunu düşünün. Eğer siz bu bobin grubunu enerjilendirirseniz ne olacak? Manyetik alan olacak. Buradaki diski içinde de gerilim indüklenecek, zıt olacak ve siz buraya herhangi bir mekanik temas olmadan, aynı arabaların e, şey balata, baskı balata dediğimiz veya fren diski dediğimiz disk olmadan, yani temas olmadan ne yapıyorsunuz? Aslında siz bunu durduruyorsunuz. E bu neden alüminyum? Alüminyum olması şu. Bu iletken arkadaşlar az önce dedi ki kısa devre bir iletken gibi. Bundan ciddi e, derecede akımlar akıyor. Bu akımlar bu iletkeni ısıtıyor. Isındığı için arkadaşlar bunun rahat soğuması gerekir. O yüzden dolayı soğuma katsayısı yüksek olduğu için de alüminyum kullanılıyor. <clears throat> Dediğim gibi günlük hayatta frenleme uygulamalarında arkadaşlar kullanılıyor. Temas etmeden, e, herhangi bir fiziksel temas olmadan, sürtünme katsayısı olmadan herhangi bir malzemenin erimesini veya işte azalmasını e, engellemeden ne yapıyorsunuz? Siz frenleme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz.
Yine arkadaşlar Faraday farklı bir e, deney yapmış. Burada da yine deneyde bobin gruplarını ve e, bir kimyasal pil kullanmış. Bakın şu deney şekline bakacağımız, bakacak olduğumuzda şu prensip aslında arkadaşlar. E, şurada bir e, pil batarya grubu var. Bakın burada enerji kaynağından akımın akışını gösteriyor. Burada da bir A ve B bobini var. Bunlar şu işe yarıyor. Bir tanesi bakın sabit şu şekilde küçük bir şekilde A B'ye göre daha küçük bir şekilde sarılmış e, bobin grubu. Pile bağladığı zaman ne oluyor arkadaşlar? Bobinden etrafına bir elektrik akımı meydana akıyor. İçinden bir elektrik akımı akıyor ve etrafında ne oluyor? Bir manyetik alan oluşuyor. Bu manyetik alan sabit. Pil doğru akım gerilim kaynağı olduğu için e, akım sürekli aynı yönde aktığı için sabit bir mıknatıs elde ediyorsunuz. Örneğin e, A, bob, A bobininin bulunduğu nüvenin bulunduğu üst taraf N ise alt taraf S olacak şekilde bir sabit elektromıknatıs elde etmiş oldunuz. Yine bakın burada bir e, galvanometre veyahut da bir yük olduğunu düşünelim. E, burada da bir yine bobinin uçlarına bağlanmış. Burada daha büyük olan B bobinin uçlarına bağlanmış. Bu deneyde şunu yapıyor Faraday. Ee, burada enerjilendirdiği bobini, şu şekilde pilden enerjilendirdiği bobini buradaki B bobinin içinden bırakıp geri çekiyor. Ve şunu fark ediyor. Galvanometrenin burada bir akım ürettiğini, yani Lenz kanunun aslında burada e, deneysel uygulamasını gösteriyor. Burada sabit olan nedir arkadaşlar? İletken. E diyeceksiniz ki ikisi de iletken. Fakat biz buna enerji verdiğimiz için artık bu ne oldu? Elektromıknatıs oldu. Yani sabit mıknatıs oldu. Buradaki iletken <clears throat> bobin grubumuz. Eğer siz buradaki etrafında manyetik alan oluşan bir cismi bu bobinin içine hareket ettirirseniz ne olacaktır arkadaşlar? Bir gerilim indüklenecektir. Az önceki bahsetmiş olduğumuz gibi manyetik alan tarafından kesilen B bobin iletkenleri üzerinde bir gerilim indüklenecek. Bu galvanometrede buradaki işte kısa devre olduğu için buradan geçen akımı ne yapabiliyor? Ölçebiliyor. Tabi bu e, prensibi anlatmak için anlatmak için yapılmış bir deney. Yani buradaki işte A bobinini hareket ettirelim, işte yük çalıştıralım gibi bir şey yok. Zaten eskiden bin sekiz yüzlü yıllarda yük diye bir şey de yok. Ya bunu ciddi hayatta nasıl yapıyoruz? Daha büyük, daha e, yüksek kapasiteli mıknatıs ve bobin gruplarıyla elde edebiliyoruz. Şimdi elektromanyetik indüksiyonda arkadaşlar hareket eden bir iletkende manyetik alan yoluyla ne yapıyoruz? İndüksiyon, yani bir gerilim, elektrik akım, elektrik gerilimi üretiyoruz arkadaşlar. Ee, bunlar da ne çalışıyor? Jeneratörlerin, transformatörlerin, elektrik makinelerinin Elektrik motorlarının, işte üç fazla asenkron motorların, senkronların, rölelerin, kontaktörlerin, solenoid vanaların hepsi aynı prensiple çalışmakta arkadaşlar. Tek bir prensip fakat yüzlerce uygulama alanı mevcut. Bu indüksiyon kanunu aslında bakın arkadaşlar tarihsel olarak baktığımızda e, Michael Faraday ve Joseph Henry tarafından farklı zamanlarda haberleri olmadan bulunuyor. Ee, bin sekiz yüzlü yıllarda bu kadar fazla iletişim kanalı yok. Araştırmacıların birbirlerinden haberi yok. Fakat ikisi de aynı üzerinde, aynı deney üzerinde çalışıyor. İkisi de aynı olguyu buluyor. E, fakat bunu e, Faraday e, tarafından yayınlandığı için ilk yayına önemli olan bulmak değil arkadaşlar, yayınlamak. Ee, siz e, evinizde örneğin e, çok bilmem e, işte önemli bir cihaz veya bir buluş yaptınız. Bunu siz yayınlamadıktan, işte patent artık nedir? Yasal süreçler var. Patent gibi fikri hakkı mülkleri almadığınız sürece bunun hiçbir e, önemi yok. Aynı şekilde de bakın Henry de bulmuş. Hatta Henry e, bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında daha önce bulmasına rağmen e, ilk yayınlayan Faraday olduğu için buna ne diyorlar arkadaşlar? Faraday kanunu olarak isimlendirilmiş ve günümüze kadar gelmiş. Evet, biraz e, bu e, indüklenen gerilimle ilgili arkadaşlar farklı bir e, problemlere analiz edelim, onlara bakalım. Şimdi bakın bir sabit mıknatısımız vardı, bir de iletkenimiz vardı. Bu iletkeni ne yapıyorduk? Hareket ettiriyorduk ve buna bağlı olarak da arkadaşlar ne oluyordu? Bir gerilim indükleniyordu. Eğer kısa devre ise akım akıyordu. İndüklenen bu gerilimin değeri neye bağlıydı arkadaşlar? Ee, buradaki e, sabit mıknatıslarda bulunan e, manyetik akı yoğunluğuna, yani burada ne kadar güçlü bir mıknatıs varsa veyahut da birim yüzeye ne kadar fazla bir manyetik akı düşüyorsa o kadar fazla gerilim indükleniyordu. Veyahut da iletkenin uzunluğu ne kadar çok ise e, kesilen manyetik alan fazla olduğu için fazla gerilim indükleniyordu. Ee, yine iletkenin hızı, yani manyetik kuvvet çizgilerini ne kadar hızlı tarar iseniz veyahut da keser iseniz o kadar fazla ne yapıyorduk arkadaşlar? Ee, gerilim indüklüyorduk. Ee, işte arkadaşlar e, Biz e, sabit mıknatıs içinde bir iletkeni hareket ettirirsek bu, bu kuvvet çizgileri tarafından e, kesilen iletkende bir gerilim indüklenir ise biz buna elektromotor kuvvet diyoruz arkadaşlar. E, sonuçta elektrik ve buradaki motor dediğimiz yani hareket kuvvetinden dolayı bir gerilim indükleniyor. Bundan dolayı elektromotor kuvvet veya E M K deniliyor arkadaşlar. Ee, şimdi bir iletkende bakın burası çok önemli. Bir iletkende gerilimin indüklenebilmesi için üç tane prensip var arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Bu üç prensip aynı anda olmaz ise bir iletkende gerilim indüklenmez. Nedir bunlar? bir. Manyetik alan olacak. Bu sabit mıknatıs olur, bir bobin grubu olur fakat bir manyetik alan olacak. iki. İletken manyetik alan içinde hareket edecek. İletken manyetik alan içinde hareket edecek. Üçüncüsü ise arkadaşlar bunlar varyasyonlar olarak üç farklı konuma ayrılmış. bir. Ya manyetik alan sabit ya da iletken hareket edecek. Bunun prensibi doğru akım generatörlerine örnek olarak verebilirsiniz. Manyetik alan sabit, yani mıknatıslar sabit, N S kutbumuz sabit. İletkeni döndüreceğiz. İletkeni döndürdüğümüzde ne yapıyorduk? Bakın doğru akım generatörüyle elde etmiş oluyorduk. Veyahut da manyetik alan değişken, iletken sabit olmalı. Bu da neye benziyordu arkadaşlar? Alternatif akımda nedir arkadaşlar? Manyetik alan şiddeti zamana ve e, zamana e, ve zamanı ve yönü ne oluyordu? Sürekli olarak değişen bir genlikti ve buna bağlı olarak da e, manyetik akının neyi değişiyordu arkadaşlar? E, zamana bağlı olarak yönü ve şiddeti değişiyordu. İşte bu yüzden dolayı da ne oluyor? E, transformatör veya senkron generatörlerdeki gibi ilet, e, elektrik indükleniyordu. Veyahut da hız farkı olmamak, hız farkı olmak şartıyla hem manyetik alan hem de iletkenin dönmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu da asenkron makinalara örnek arkadaşlar. Asenkron makinalarda e, anlatacağız ileride. E, statorda bulunan bir manyetik alan var. O manyetik alan sürekli olarak hareket ediyor ve içinde de rotor hareket ediyor. Rotor hareket etmesine rağmen ne yapıyoruz? Biz e, rotordan e, elektrik üretiyoruz. Fakat hızları farklı. Hızları eşit olursa hiçbir anlam ifade etmez. Evet, bir ara verelim. Kaldığımız yerden devam edelim.